İçeride mi Ecevit?
Ne yapıyorsun sen burada? Görecek Ecevit şimdi.
Hala ne yapıyor içeride?
Üzgündü çok. Uyuyakaldı. Ben de bekle...
Nasıl geçti? Geldin mi Bilal?
Geldi. Büyük kavga ettiler. Ecevit sildi Bilal'i. Senin istediğin gibi.
Güzel. Sen?
Ne ben?
Ne yaptın sonra Ecevit'le?
Çok kötüydü. Konuştuk uzun uzun.
Bana söylemen gereken bir şey yok mu? Olmadı yani önemli bir şey.
Yok. Ne olabilir ki? Sen durma ama artık burada bak uyanacak Ecevit.
Devam o zaman. Aralarını açtık. Şimdi son adım atacağız.
Son adım derken?
E Bilal Ecevit'i öldürecek. Var mı senin için bir sorun?
Yok canım, neden olsun ki?
İyi. Sen yapacaksın çünkü.
Ben mi?
Evet, hazır olunca ben seni haberdar edeceğim. Sen de kendi ellerinle Ecevit'i ölüme yollayacaksın.
Çok değil mi o kadarı?
Bak, eğer senle benim aramdaki gerçekse adamın bir tanesi harcanabilir, değil mi? Söyle bakalım şimdi. Bizim aşkımız gerçek mi değil mi?
Gerçek tabii gurur.
Hmm, o zaman Ecevit ölecek. Ben hazır olunca haber vereceğim sana. Sen kendi ellerinle Ecevit'i ölüme göndereceksin.
Ecevit'leydim. Ofisteyim şimdi, yalnızım.
Ee, nedir durum?
Bitti diyor. Yok artık Bilal. Kuyudibi falan. İyi yani Ecevit. Mutlu görünüyor.
İyi. Plana aynen devam o zaman. Biliyorsun benden haber bekliyorsun. Hazır olunca arayacağım, getireceksin Ecevit'i.
Ya gurur. Çok mu acaba? Fazla mı ileri gidiyoruz?
Nisan ne oldu? Ha? Öldürmek istemiyor musun Ecevit'i?
Yok yani her şey tamam da. Öldürmek çok değil mi? Dağıldılar zaten, mahvoldular. Senin de vicdanın sızlıyor hem kendin dedin. Öldürmesek mi?
Ben sonuna kadar gideceğim Nisan. Vazgeçmem. O kuyu dibi mezarı olacak Ecevit'in.
Efendim?
Vakit geldi. Şimdi. Benim için yapacaksın. Hazırsın değil mi Nisan? Yolla Ecevit'i. Nisan.
Tamam. Kendim getireceğim.
Kötü bir haber mi?
Yok.
Nisan.
Ecevit, Bilal'e gitmen gerek senin.
Ne oldu? Nisan söylesene, endişeleniyorum bak.
Bir şey yok. Ben senin için üzülüyorum.
Benim için mi?
Evet. Anlatıyorsun hep, kardeş gibisiniz. Görüyorum acı çekiyorsun çok. Duramazsın sen Bilal'siz, çok belli bu. Ben bu hissi biliyorum.
Birine bu kadar çok değer vermenin ne demek olduğunu biliyorum. O yüzden kahroluyorum işte. Hepsi benim suçum.
Nisan, seninle ne ilgisi var?
Var. Ben sebep oldum. Ben istedim gidip konuşmak. Bilal ters dedi diye böyle oldu. Ben ısrar ettim. Vicdan azabı çekiyorum Ecevit.
Nisan yapma. Suçlama kendini, daha çok üzülürüm.
İzin ver düzelteyim. Bilal'e gitmen gerek senin. İnat ediyorsun. Numara yapıyorsun ama deli oluyorsun onun yanına gitmek için, görüyorum. İzin ver ben götüreyim seni.